Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu göller. Göl nedir? Kara içlerindeki durgun sulara göl ismi verilmektedir. Özellikle yer şekillerinin etkisine bağlı olarak ve iklim özelliklerine bağlı olarak göller kara içlerinde oluşmuşlar. Bazılarının denizlerle bağlantısı vardır, bazılarında denizlerle bağlantısı bulunmamaktadır. Denizlerle bağlantısı olmamasına rağmen dışarıya doğru akıntısı olan göllerin sularının tatlı olduğunu görmekteyiz. Dünya üzerindeki en büyük gölün Hazar Gölü, en derin gölün Baykal, deniz seviyesinden aşağıdaki gölün de Lut Gölü olduğunu bilmekteyiz. Ve en yüksekteki göl de buzul aşındırma sonucunda oluşmuş Şili'deki Titicaca Gölü en yüksekteki göl konumundadır. Göller yağışlarla, akarsularla ve yeraltı sularıyla beslenme özelliğine sahiptir. Buna bağlı olarak göller acı, tatlı, tuzlu veya sodalı olma özelliğine sahiptirler dedik. Eğer bir gölün gidegeni var ise bu gölün suları tatlıdır. Gidegeni yok ise suları acı, tuzlu veya sodalı olmaktadır. Gidegen bir gölün fazla sularını akıtmış olduğu göl ayağına verilen isimdir. Örneğin İznik, Sapanca, Manyas, Ulubat gölleri gibi göller suları tatlı iken Tuz, Van, Acı, Burdur Gölü gibi göllerin suları tuzlu, sodalı ve acı konumda bulunmaktadır. Bu farklılığa etki eden temel faktörlerin başında iklim özellikleri, kayaç yapısı, gölün gidegeninin olup olmaması ve aynı zamanda gölün beslenme kaynakları bunlara etki eden faktörlerin başında yer almaktadır. Gölün büyüklüğü ve derinliği de gölün suyunun acı, tuzlu veya tatlı olmasında etki etmektedir. Türkiye'deki gölleri de kendi içerisinde incelemiş olduğumuz zaman yıl içerisinde seviyesi en çok değişen gölün Tuz Gölü olduğunu görmekteyiz. Yazın buharlaşmaya bağlı olarak kuruyacak hale gelen göl ya kış aylarında yağışlarla birlikte alanı genişlemektedir. Dünyada ve Türkiye'de göller belli bir alanda toplanmıştır. Dünyada göllerin en fazla bulunmuş olduğu alan İskandinavya çevresidir. Özellikle Finlandiya dünyada en fazla gölün bulunduğu ülke konumundadır. Bunun yanı sıra Superior Göller Yöresi ismini vermiş olduğumuz ABD-Kanada arasında kalan alan, Doğu Afrika'daki tektonik hendekler içerisinde oluşan göller, Hazar Gölü çevresi dünyada göllerin en fazla toplanmış olduğu alandır. Türkiye'de ise göllerin en fazla bulunduğu yer Göller Yöresidir. Bunun yanı sıra Tuz Gölü çevresi, Güney Marmara çevresi ve Van Gölü çevresinde göller toplanmıştır. Doğal gölün bulunmadığı tek bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Yazın aşırı sıcaklık ve buharlaşmadan dolayı bu alanda doğal göl yoktur. Ancak yapay göller ismini vermiş olduğumuz barajlar bulunmaktadır.
Sularına dedik ki bir gidegen aracılığıyla dışarıya gönderebilen göllerin suları tatlı, gönderemeyen göllerin ise suları tuzlu, sodalı veya acı konumda olmaktadır. Tuz Gölü tuzlu, Van Gölü sodalı, Acı Göl acı, Burdur Gölü acı, Kestel Gölü acı konumda yer alan göllerdir. Göller oluşumlarına göre farklı gruplara, kategorilere ayrılmaktadır. Birinci göllerimiz doğal göller, yani oluşumlarında insan faktörünün etkili olmadığı göllerdir. Bunlar içerisindeki birinci göllerimiz tektonik göller. Tektonik hareketler sonucunda oluşan çukurluk alanların sularla dolmasıyla oluşan göllerdir. Dünyadaki en güzel örnekleri Hazar, Baykal, Aral, Lut Gölü bu gruba girmektedir. Türkiye'de de incelemiş olduğumuz zaman Tuz Gölü, Van Gölü'nün yine çanak kesimi ve aynı zamanda göller yöresindeki Eğirdir, Beyşehir Gölleri, İznik, Sapanca, Manyas, Ulubat Gölü gibi göller tektonik kökenli göller grubuna girmektedir ve Türkiye'de de en fazla bu göl grubu yer almaktadır. Volkanik göller, volkanizma sonucunda oluşan çukurluk alanların sularla dolmasıyla oluşan göllerdir. Türkiye'deki en güzel örnekleri Nemrut Krater Çukurluğu ile Konya Karapınar çevresindeki Meke Tuzlası, Isparta'nın üst kesiminde yer alan Gölcük Gölü volkanik göllere verilen örneklerdir. Burada ifade etmiş olduğumuz gibi Nemrut Krater Gölü ve aynı zamanda Konya Karapınar'da yer alan Meke Tuzlası çevresi ve Isparta yakınlarındaki Gölcük Gölü en güzel maar gölüne örnek gösterilebilir. Karstik göller, karstik aşınım sonucunda oluşan Dolin, Uvala ismini vermiş olduğumuz alanların sularla dolmasıyla oluşan göllerdir. Bu göllerin genel özelliği suları acı olmasıdır. Bunlar genelde göller yöresinde daha yaygın olarak bulunmaktadır. Kestel, Yarışlı, Avlan, Suğla, Salda gölleri bu gruba girmektedir. Buzul gölleri buzul aşındırması sonucunda oluşan çukurluk alanların sularla dolmasıyla oluşan göllerdir. Aygır Gölü, Kilimli Gölü bu gruba giren göllerdir. Yani Kaçkar Dağları'nda, Cilo, Saat Dağları'nda ve Ağrı Dağı'nda bu tür göllere rastlanabilmektedir. Set gölleri de akarsu önlerinin herhangi bir şekilde kapanması sonucunda oluşan göl gruplarıdır. Bunları kendi içerisinde 4 grupta toplamaktayız. Heyelan set gölleri, akarsu önlerinin heyelanlarla kapanma sonucunda oluşan göllerdir. Buna en güzel örnekler Uzungöl, Abant Gölü, Tortum Gölü, Yedi Göller ve Sera Gölü bunlara örnek olarak gösterilmektedir. Ve bu göllerin en yaygın olarak bulunmuş olduğu bölgede Karadeniz bölgesidir. Çünkü heyelanların en fazla olduğu yer Karadeniz bölgesi olmaktadır. İkinci grubumuz alüvyal set gölleri, akarsu önlerinin alüvyonlarla kapanması sonucunda oluşan göllerdir. Mogan, Eymir, Bafa, Köyceğiz gölleri bunlara örnek olarak gösterilmektedir. Mogan, Eymir Ankara'da, Ege'deki Bafa, Çamiçi gölleri ve Muğla'da yer alan yine Köyceğiz Gölü bunlara örnek olarak verilmektedir. Üçüncü gölümüz volkan set gölleri, akarsu önlerinin volkanlardan çıkan lavlar veya malzemelerle kapanması sonucunda oluşan göllerdir. Van Gölü buna en güzel örnek gösterilen göldür. Bunun yanı sıra Erçek, Nazik, Balık, Haçlı gölleri de bunlara örnek gösterilmektedir. Yapay göller, akarsu önlerinin insanlar tarafından kapatılması sonucunda oluşan göl gruplarıdır. Bunların yapılış amaçlarının başında elektrik enerjisi üretme, su, içme suyu sağlama, tarım alanlarında sulama sağlama ve aynı zamanda akarsuları taşkınlardan önleme gibi amaçlarla yapay göller yani barajlar oluşturulmaktadır. Türkiye'yi incelemiş olduğumuz zaman akarsuların hızları fazla olduğundan dolayı ve eğimleri fazla olduğundan dolayı birçok akarsu önünde barajlar kurulmuştur ve bunlardan elektrik enerjisi üretiminde, içme suyu sağlamada ve tarımda sulama alanlarında kullanılmaktadır. Türkiye'deki en büyük yapay barajların Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da olduğunu görmekteyiz. Atatürk, Karakaya, Kralkızı, Dicle, Birecik barajları Fırat ve Dicle ırmakları üzerinde kurulmuştur. Buna karşılık Kızılırmak, Yeşilırmak üzerinde, Büyük Menderes, Gediz ırmakları üzerinde, Manavgat, Seyhan, Ceyhan ırmakları üzerinde de büyük barajların olduğu görülmektedir. Ülkemizde göllerden yararlanma alanlarını incelediğimizde su ürünleri elde etmede özellikle tatlı su balıkçılığı yapılan göllerde, İznik, Sapanca, Manyas gibi, Eğirdir, Beyşehir gibi göllerde su ürünleri elde etmede kullanılmaktadır. Taşımacılık yapılmaktadır. Van Gölü'nde, yine Sapanca Gölü'nde içme suyu elde etme ve sulamada yararlanılmaktadır. Elektrik enerjisi elde etmede Tortum, Hazar Gölü gibi göllerde ve yine Eğirdir Gölü'nün çıkan suları Kovada Irmağı'na, Kova'dan da Aksu'ya gitmektedir. Buradan da elektrik enerjisi üretilmektedir. Tuz ve soda üretiminde Tuz Gölü'nde ve Van Gölü'nde, Tuz Gölü'nden tuz, Van Gölü'nden de soda üretiminde yararlanılmaktadır. Özellikle Sapanca Gölü gibi göllerde de su sporları yaygın olarak yapılmaktadır.
Türkiye'nin göllerini genel olarak incelemiş olduğumuz zaman karma oluşumlu göller, yani bunların genel itibariyle çanakları tektonik ama oluşumlarında bir kısmı karstik veya volkanik olayların etkili olmuş olduğu göllerdir. Van, Eğirdir, Kovada gölleri karma oluşumlu göllere örnek verilebilir. Yapay göller dedik ki Türkiye'nin en büyük göl gruplarının başında bunlar gelmekte. Keban, Hirfanlı, Atatürk, Altınkaya, Adıgüzel Barajı gibi göller. Tektonik göller Tuz Gölü, Sapanca, Manyas, Ulubat, İznik, Burdur, Eber, Akşehir, Hazar Gölü. Karstik göller Salda, Kestel, Karagöl, Kızören, Timraş, Akgöl gölleri. Volkanik göller Nemrut, Acıgöl, Meke Tuzlası, Gölcük Gölü. Buzul gölleri de Aynalı, Kilimli, Karagöl, Aygır Gölü gibi göller buzul göllerine girmektedir. Heyelan set gölleri Tortum, Sera, Abant, Yedi göller. Kıyı set gölleri Büyükçekmece, Küçükçekmece. Volkan set gölleri Erçek, Nazik, Haçlı, Çıldır, Balık. Alüvyal set gölleri de Mogan, Eymir, Bafa, Köyceğiz gölleri alüvyal set gölleri grubuna girmektedir. Kıyı set gölleri de akarsu önlerinin dalgalar tarafından kapatılmasıyla oluşan göllerdir. Büyük ve Küçükçekmece gölleri bu şekilde oluşmuş göl grubuna girmektedir. Aşağıdaki göllerden hangisi bir koy önünün dalgalarla taşınan kumlar tarafından kapatılması sonucunda oluşmuştur? Beyşehir Gölü tektoniktir. Tortum Gölü heyelan set gölüdür. İznik Gölü tektoniktir. Kuş Gölü tektonik göl grubuna girmektedir. Büyükçekmece Gölü dalgaların getirmiş olduğu malzemelerin koy veya körfezin önünü kapatması sonucunda oluşan bir kıyı set gölüdür. Cevap C seçeneğidir. Karadeniz bölgesinin jeolojik, jeomorfolojik özellikleri göz önüne alındığında bölgede aşağıdaki göl tiplerinden hangisine rastlanması beklenmez? Heyelan set gölleri, buzul gölleri, kıyı set gölü ve alüvyal set gölleri bulunurken Karadeniz bölgesinde krater gölü bulunmamaktadır. Çünkü Karadeniz'de volkanizma olayları fazlaca etkili olmamıştır. Aşağıdaki göllerden hangisi oluşum yönüyle diğerlerinden farklı bir özellik gösterir? Hazar, Akşehir, Beyşehir, Tuz Gölü tektonik göl grubuna girer iken Bafa Gölü bir alüvyal set gölü özelliği göstermektedir. Cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki akarsulardan hangisi üzerinde kurulan baraj yanlış verilmiş? Tir, Sakarya üzerinde Gökçekaya yer alır. Kızılırmak üzerinde Hirfanlı yer alır. Fırat üzerinde Atatürk yer alır. Manavgat üzerinde Oymapınar Barajı yer alır. Aras üzerinde Borçka yer almaz. Borçka Çoruh üzerinde yer alan barajımızdır. Cevap E seçeneğidir.
Van Gölü, Tuz Gölü, Kestel, Acıgöl dışarıya akışı olmayan göllerdir. Buna göre bu göllerden yukarıdaki alanlardan hangisinden yararlanılamaz? Tarımda sulamada yararlanılamaz çünkü bunların suları acı, tuzlu veya sodalı olduğundan dolayı. İçme suyu elde etmede yararlanılamaz çünkü bunların yine suları acı, tuzlu veya sodalıdır dedik. Ancak tuz ve soda üretiminde bunlardan yararlanılmaktadır. Cevap 1 ve 2 D seçeneğidir. Aşağıdaki göllerden hangisinin sularının tatlı olduğu söylenemez? Dışarıya akışı olan göllerin suları tatlıdır, olmayanların suları acı, tuzlu veya sodalıdır. İznik, Beyşehir, Eğirdir, Çıldır Gölü'nün suları tatlı iken Burdur Gölü'nün suları acıdır. Çünkü herhangi bir gidegeni bulunmamaktadır. Yukarıda verilen göllerden hangisinin oluşumunda dalga ve akıntılar etkili olmamıştır? Büyükçekmece, Terkos ve Küçükçekmece gölleri kıyı set gölüdür. Uzungöl ise bir heyelan set gölü konumunda yer alır. Cevap yalnız 2 B seçeneğidir. Aşağıdaki göllerden hangisi Doğu Anadolu bölgesinde yer almaz? Erçek, Hazar, Nazik, Çıldır Doğu Anadolu bölgesinde yer alan göldür. Uzungöl ise Karadeniz'de yer alan gölümüzdür. Cevap D seçeneğidir. Türkiye'deki göllerden farklı amaçlarla yararlanılır diyen bir araştırmacının bu görüşünü kanıtlamak için verdiği aşağıdaki örneklerden hangisi yanlıştır? Eğirdir Gölü'nden kerevit üretilmektedir. Tuz Gölü'nden tuz elde edilmektedir. Hazar Gölü'nden enerji üretilmektedir. Abant ve Uzungöl'den turizmde yararlanılmaktadır. Van Gölü'nden tarım alanlarını sulamada yararlanılmaktadır. Bu yanlıştır. Van Gölü'nde tarım alanlarında sulamada yararlanılmaz. Çünkü Van Gölü sodalı olduğundan dolayı tarım alanlarına zarar verir. Cevap E seçeneğidir. Türkiye'deki göllerden Tortum, heyelan, İznik, tektonik, Büyükçekmece, dalga biriktirmesi, Kestel, karstik, Nemrut, volkanik olaylar sonucunda oluşmuştur. Yalnızca bu bilgilere dayanarak Türkiye'de yer alan göllerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Her bir gölün farklı bir şekilde oluştuğunu görmekteyiz. O zaman göllerin oluşum şekilleri farklı olduğuna göre iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle oluştuklarına ulaşabiliriz. Karstik ve heyelanlar dış kuvvetler, dalga dış kuvvet, volkanik ve tektonik de iç kuvvet sonucunda oluşan göller olduklarına göre iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle oluştuklarına ulaşabiliriz. Cevap A seçeneğidir. Türkiye'deki göllerden tarımda sulamada yararlanılır, elektrik enerjisi üretilir, yemeklik tuz üretimi yapılır, içme ve kullanma suyu elde edilir diyen bir araştırmacının aşağıdaki göllerden hangisinde araştırma yaptığı söylenemez.
Tarımda sulamada yararlanılmış olan göl Manyas Gölü'dür. Elektrik enerjisinin üretildiği göl Tortum Gölü'dür. Yemeklik tuz üretiminin yapıldığı göl Tuz Gölü'dür. İçme ve kullanma suyunun elde edildiği göl Terkos Gölü'dür. O zaman Burdur Gölü bu kategorinin dışında kalır. Cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki tektonik oluşumlu göllerden biri değildir? Eber, Hazar, İznik, Tuz Gölü tektonik oluşumlu göllerdir. Köyceğiz Gölü, Alüvyal Set Gölü özelliği göstermektedir. Cevap A seçeneğidir.